Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirciden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun yeni kareleri, yeni paylaşımları, yepyeni görüntülerini, en son, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.